Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Kıymetli arkadaşlar, İmam Nevevi'nin Erbaininden hadis-i şerifler okuyup bunların çözümlemesini yapıyorduk. El bu'du ani şubuhat, şüpheli şeylerden uzak durmak. Efendim bununla ilgili bir hadis-i şerif okuyacağız. An Ebi Muhammedil Hasan ibn Ali ibn Ebi Talib'in Sibti Resulillahi sallallahu aleyhi ve selleme ve rihanetihi radıyallahu teala anhuma. Kâle hafiztu min Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem da' ma yeribuke ila ma yeribuk. Hadis-i şerifimiz bu. Bu hadis-i şerif kimden rivayet ediliyor? Bu hadis-i şerifi kim rivayet ediyor? Bakın şurada Ravahu Tirmiziyyü ve Nesaiyyü. Tirmizi ve Nesai bunu rivayet etmiş. Kimden rivayet etmiş? An Ebi Muhammedin, Ebu Muhammed'den. O da kim? El Hasan İbni Ali'nin, Hazreti Ali Efendimizin oğlu Hazreti Hasan Efendimiz. O Hazreti Ali de kim? İbni Ebi Talib'in, Ebu Talib'in oğlu. Bu Ebu Muhammed kim? Sibt-i Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem, Peygamberimizin torunu ve rihanetihi ve onun güzel kokulusu, mis kokulusu yani, göz bebeği. Radıyallahu teala anhuma, her ikisinden de hem babadan hem dededen hem oğuldan, torundan, hepsinden Allah razı olsun. Gale, şöyle buyuruyor Hazreti Hasan Efendimiz. Hafiztu min Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem. Allah Resulü'nden ezberledim şu ifadeyi, şu kalıp ifadeyi, cevami'ül kelim olan, yani az kelimelerle çok anlamlar ifade edebilen şu sözü Allah Resulü'nden işittim. Da' ma yeribuke, seni şüpheye düşürecek şeyleri bırak. Bunları terk edip nereye git? İlâ ma la yeribuke, seni şüpheye düşürmeyen, yani şüpheli şeylerden, kalbimizin yatmadığı şeylerden uzak durmak ile ilgili. Efendim, bu durum e, Müslümanlığımızın, imanımızın kemaline götürür bizi. Şimdi tahlilimize geçebiliriz. An harfi cer, ebi onun mecruru, Muhammed'in de mudafun ileyh.
An Ebi Muhammedin. Şimdi harfi cere bir muteallak lazım. Arkadaşlar zait harfi cerler ve şibi zait harfi cerler dışında her harfi cere bir müteallak, yani o harfi cerin manaca bağlı olduğu bir yer lazım. Bu yer fiil olabilir, şibi fiil olabilir, manel fiil olabilir. Bakınız burada gizli bir rava fiili var. Rava rivayet etti. Tirmizi ve Nesai. Kimden rivayet etti? Kimden rivayet etti? Bak kimden rivayet etti? An Ebi Muhammedin. An harfi cer. Eb kelimesi arkadaşlar bu esma-i sitte dediğimiz kelimelerden. Ebun, ehun, hamun, henun, femün, zü mali, zü. Ebuhu, ebahu, ebihi. Üç halinde üç ayrı harf irabı alır bu yapılar. Ref konumunda vav alırlar, nasb konumunda elif alırlar, cer konumunda da ya alırlar. Bakınız ebi. O zaman şuradaki ya nedir? İraptır arkadaşlar. Tamam. Ebi Muhammedin. Ebi kelimesi aynı zamanda mudaftır. Yani anın mecrurudur ve mudaftır. Muhammedin de onun muzafun ileyhidir. Muhammed özel bir isim, peygamberimizin ismi. Müfret munsarif olan bir isim. Bakınız kesre ile cer aldı. Kim bu Ebi Muhammed? Şu El-Haseni bedel veya atfı beyan yapabiliriz Ebi'den. Tamam mı? Ebi'den bedel veya atfı beyan. Bu Ebu Muhammed kimdir? El-Hasen İbni Ali İbni Ebi Talib'in. Talib'in oğlu, Ali'nin oğlu Hasan'dır. Şu alemlerin başında bulunan el zaittir arkadaşlar. Şu el takısı. Alem vasfa benzediği için başına el takısı gelmiş. El-Haseni kelimesi lafzan mecrur, Ebi'den bedel. İbni kelimesi ise İbni kelimesi ise El-Haseni'nin sıfatı oluyor gördüğünüz gibi ve mudaf. Ali'nin de mudafun ileyh. Ali de özel isim. Bakınız burada ibn kelimesi iki alem arasında kaldı, gördünüz mü? İki alem arasında kalan ibn kelimesi ma kabline sıfat, ma ba'dine ne olacak? Mudaf olacak. El-Hasen ibni Ali'yin. Bakınız aynı ibn kelimesi bir de burada var. Bu da bu ibn kelimesi de Ali'nin sıfatı ve ebiye ne oldu? Mudaf oldu. Ebi de mudafun ileyh oldu. Aynı zamanda burada bir tetabu'ul izafet var. Yani zincirleme isim tamlaması. İbni Ebi Talibin. İbn kelimesi ebiye mudaf, ebi de talibe muzaf. Şimdi şu siptı kelimesi üç irapla da okunabilir.
Sipti, siptu, sipta. Yani şu Ebu Muhammed'in kim olduğunu bize açıklıyor değil mi? Veya El Hasan İbni Ali'nin, Hazreti Ali'nin oğlu Hasan'ın kim olduğunu açıklıyor. El Haseni'den bedel yapabiliriz. Ebi Muhammed'den bedel yapabiliriz. Veyahut şuraya bir müpteda takdir ederiz. Hüve siptu. Tamam mı arkadaşlar? Yani bu Ebu Muhammed Hasan bin Ali kimdir? Hüve o kimdir? Siptu Ali'yin. Böyle de yapabiliriz. Veya sipta yaparız. Yani ben bu zat ile kastediyorum. Bu Ebu Muhammed dediğimiz zat ile kimi kastediyorum? Sipta Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem. Aynı zamanda bu kelime mudaf, Resulü mudafun ileyh. Aynı zamanda Resul mudaf, Allahi lafzayı celal mudafun ileyh. Sallallahu aleyhi ve sellem bir dua cümlesi gördüğünüz gibi arkadaşlar. Salla mazi fiili, Allahu onun faili ve selleme sallaya matuf, aleyhi de selleme ve sallaya müteallik. Onun mef'ulü bih gayri sarih oluyor. Bu bir dua cümlesidir. Mazi fiili var ama buna dua manası verilir. Bunlara lafzan ihbar, manen inşa denilir. Yani Allah ona, onun üzerine salat ve selam etti. Yani etsin. Allah'ın salat ve selamı onun üzerine olsun demektir. Dua cümlesi. Vav atıf harfi. Bu rihaneti kelimesi, rihaneti kelimesi nereye matuf oluyor arkadaşlar? Buraya. Dolayısıyla burada da üç i'rab caiz. Rihaneti, rihanetü, rihanete. Yani bunu bedel yaparsanız, bedel olarak atfederseniz rihaneti olur. Bunu mahzuf müptedanın haberi yaparak atfederseniz rihanetü olur. A'ni sipta derseniz rihanete olur. Aynı zamanda rihanete mudaf, hi mudafun ileyhi. Radıyallahu teala anhuma yine bir dua cümlesi. Radiye razı oldu, yani olsun. Allahu Allah fail, Teala cümlesi Allah'ın sıfatı, huve failiyle beraber cümle olarak mahallen merfu lafzatullah'ın sıfatı, anhuma da Teala'ya müteallik, onun mef'ulü bih gayri sarahi. Şimdi gale var. Bakın buradaki gale aslında bu ennehu gale demektir. Yani şu gale Tamam mı arkadaşlar? Mahzuf ennenin haberidir. Enne ismi ve haberiyle beraber tevili mastar olup şuradaki ravanın mef'ulüdür. Rava rivayet ettiği an Muhammedin, an Ebi Muhammedin yani peygamberimizin torunundan rivayet etti neyi? Neyi? Ennehu gâle. Şöyle dediğini rivayet etti. Tamam mı? Yani kavlehu tevili mastar. Hafiztü fiili mazi, hafiza fiil, tü onun faili mahallen merfu, min harfi cer, rasuli onun mecruru ve mudaf, Allah'ı mudafun ileyh, sallallahu aleyhi ve sellem dua cümlesi dedik. El car ma'al mecrur, hafiztuya müteallik, onun mef'ulü bi gayri sarihi. Ne dedi Peygamberimiz, ne buyurdu? Da' ve da'a yeda'u teda'u da'. Vav hasfedildi değil mi? Misal fiildeki vav harfi. Efendim da' terk et, ütrük. Ma ol şeyi ki da' terk et kim? Ente sen. Tamam mı? Ente sen terk et. Faili zamiri merfu e, müstetir. Ente mahallen merfu da' fiilinin emir fiilinin faili ma ma'y mevsule da'ın mef'ulü bih sarihi. Da' terk et neyi ma ol şeyi ki yeribü hüve. O şey şüpheye düşürüyor. Kimi? Ke seni. Şimdi yeribü, rabe yeribü. Tamam mı arkadaşlar? Rabe yeribü. Ecvef bir fiil. Aslı yaryibü, yef'ilu vezninde. Ra'nın harekesini, e, ya'nın harekesini illet harfi olduğu için sahih harf olan ra'ya naklettik. Yeribü oldu. Yeribü fiil, hüve faili, fiil fail cümlesi i'rabda mahalli yok. Ma'nın sıla cümlesi. Efendim kaf da zamiri mensubi muttasıl, yeribünün mef'ulü bih sarihi. Da'ma yeribüke İlâ ma la yeribük. Bu ila harfi cer yine ma onun mecruru, mahallen mecrur ma'yı mevsule, la yeribü sıla cümlesi, hüve faili. Efendim i'rabda mahalli yok bu sıla cümlesinin. El car ma'al mecrur da' fiiline müteallik. <clears throat> Ama burada tadmin dediğimiz bir kural da var. Da'ma yeribüke, yani bu da'da bir izheb manası var. Vezheb git, tamam mı? Nereye git? Tamam mı? Şu izhebin manası bu da'a tadmin ettirilmiş. Öyle ila ona müteallik olmuş. Tamam mı? Ee, yani seni şüpheye düşüren şeyi terk edip git. Nereye git? İlâ mâ lâ yeribuke. Seni şüpheye düşürmeyen, şüpheli şeylerden uzak dur demektir. Lillahil Fatiha.